Oh, you walk the wire, you pay the price. Oh, you wipe some tears by the look in your eyes. What all my friends said still echoes in my head. We would make the cutest couple. I didn't know you were playing.
BİDÜNYA OYUNCAK Dobişko TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Do It Yourself videosuyla karşınızdayım. Bu kez Barbie bebeklerim için bir yatak yapacağım. Daha önce yaptıklarımdan biraz farklı olacak. Bu yatağın altında oturabilecek, üst katına da çıkıp yatabilecek. Fonksiyonel bir yatak yapmaya çalışacağım. Kafamda tasarladığım, daha önce hiçbir yerde görmediğim bir şey. Hayal ettiğim şekilde yapabilecek miyim bilmiyorum. Kullanacağım malzemelere bir göz atalım, sonra yapılışına geçelim. Kendin yap videolarında vazgeçemediğim silikon tabancam, yatak ve yastığın dolgusunda kullanacağım sünger ve elyaf. Bunları bugün kırtasiyeden aldım arkadaşlar. Zaten bunları gördükten sonra bu yatağı yapmaya karar verdim. Beyaz renkte boy boy çubuklarım var. Ölçü alabilmem için cetvel ve kalem. Dikmek isteyenler için dikiş iğnesi ve iplik ya da yok ben dikemem yapıştırmak istiyorum diyorsanız bir yapıştırıcı ki ben ikisini de kullanmayı düşünüyorum. Falçata, maket kartonu ve renkli kumaşlarım var. Evet arkadaşlar, kullanacağım malzemeler şimdilik bu kadar. Ekstra bir şey kullanırsam bunu video içinde belirteceğim. Proje falan çizmedim, tamamen doğaçlama bir çalışma olacak. Hadi yatak ve koltuğumuzun yapılışına başlayalım artık. Evet, yanımda bir de Made to Move Barbie var. Yatak ve koltuğun boyunu ölçerken bana modellik yapacak.
You. I hope you feel it too. Oh, let me carry you. I hope you feel it too. You turn your back on me, so I turn my back on you.
Arkadaşlar, bu çubukları falçata kesmedi. Bakın ben nasıl keseceğim. Kullanmadığımız bir bıçağı ocakta birazcık ısıtıyoruz. Ama lütfen bu işlemi yapacak olursanız yanınızda mutlaka bir büyüğünüz olsun. Evet, bıçağım iyice ısındıktan sonra ölçümün üzerine getiriyorum. Çünkü plastik bunlar arkadaşlar.
Right out of the gate, and now you're standing here, but 2 minutes too late. Oh, you walk the wire, you pay the price.
Diğer çubuklarımızda bıçağımızı tekrar ısıtarak çubuğun üzerine geliyoruz. İşte bu kadar kolay.
If you wanna see some crazy and also lazy, then you should meet me and my friends. Even though we got no money, we sure as hell funny. Yeah, everything's better with
Evet arkadaşlar, çubuklarımı kestim. Bu çubuklar benim yatağımın direklerini oluşturacak. Ayakta kalacak olan kısımlar bunlar. Ölçülerini vermek istiyorum. Yükseklik 32 santim. Koltuk bağlantı çubuğu 12 santim. Yerden yüksekliği 6 santim. Şimdi biraz yukarı çıkıyoruz ve yatağımız için yine 12 santimlik bağlantı çubuğumuzu yerleştiriyoruz. Ve bunu da yukarıdan 6 santim boşluk bırakarak.
How to act or how I should be. All we wanted is to be free. We don't wanna be like you, oh, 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 you see. We just act a little crazy, and we're following our heartbeats. We don't wanna be like you, oh, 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 oh. Got the boombox blasting and we're just laughing. The neighbors try to shut us down, but you know they can't blame us for acting shameless. Now we just like to have some fun. We just like ooh, ooh, ooh. We don't worry about tomorrow. We just do, ooh, ooh, what we wanna do tonight before we all grow old. So don't tell me how to act or how I should be. All we wanted is to be free. We don't wanna be like you, oh, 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 you see. We just act a little crazy, and we're following the heartbeats. We don't wanna be like you, oh, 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 oh. Don't wanna be like you. Don't wanna act like you. Oh, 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 oh. Don't wanna be like you. Don't wanna act like you. Oh, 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 oh. And I know that I'm just wasting time, but I don't wanna let it go. I don't wanna let it go. And I know.
Evet arkadaşlar, altı koltuk, üstü ise yatak. İskeletini tamamladık. Şimdi içini döşeyelim.
İşte iskeletimiz hazır arkadaşlar. Şimdi de içini yerleştirelim. Önce yatağımızdan başlayalım. Üst kat için ne yapmıştık? Pembe çarşaflı sünger bir yatak. Beyaz puantiyeli ve dantel süslü bir yatak örtüsü yaptım. Puantiyeli uzun bir yastık yaptım. İki tarafı dantel süslemeli bir anneanne yastığı yaptım. Biri düz, biri puantiyeli, iki tane minik yastık yaptım. Evet arkadaşlar, üst katımız böyle. Şimdi alt kata geçiyoruz. Aslında çalışmamız bitti arkadaşlar. Ama bakın şuralar beni çok rahatsız ediyor. Bıçağı kızdırarak kestiğim için plastik buralara yayıldı ve dondu. Kesemiyorum, temizleyemiyorum da. O yüzden buralara bir şey düşünmem gerekiyor hemen. Bu çirkin görüntüyü kapatmak için böyle keçeden toplarım vardı. Onları buraya yerleştireceğim.
Ve daha güzel gözükecek. İşte böyle. Ne dersiniz arkadaşlar, oldu mu? Bence oldu. O yüzden hemen silikonla yapıştırıyorum. Ve işte bu da bitti. Nasıl göründüğüne şöyle bir uzaktan bakalım. Evet, gayet güzel oldu. Sultan makamı. Arkadaşlar, bir konuda fikrinizi almak istiyorum. Sizce üst katta kullandığım kumaşların aynısından koltuğu da mı yapmalıydım? Ya da koltukta kullandığım kumaşların aynısından yatağı mı yapmalıydım? Takım mı olmalıydı yoksa bu kombini beğendiniz mi? Cevaplarınızı okumak için sabırsızlanıyorum. Yorumlarda lütfen fikirlerinizi belirtin. Evet arkadaşlar, Barbie'miz bana modellik yaptığı için biraz yorulmuş olabilir. Onu hemen oturtturalım koltuğuna. Selam Barbie'cim. Duydum ki yeni bir yatak almışsın. Wow, ne kadar da güzel. İlk ben göreyim diye koşa koşa geldim. Çok beğendim, çok güzelmiş. Dur hemen yanına oturayım bakayım rahat mıymış? Gerçekten şahaneymiş. Güle güle kullan Barbie'cim. İşte böyle arkadaşlar. Basit malzemelerle evde kendi bebeklerimiz için nasıl aksesuar yapabiliriz onu gösterdim. Sormak istediğiniz soruları yorumlarda bekliyorum. Umarım beğendiğiniz bir çalışma olmuştur. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Eminim sizin elinizden bundan daha güzel şeyler çıkacaktır. Ve lütfen yaptığınız çalışmaları benimle paylaşın. Evet arkadaşlar, şimdi veda zamanı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve lütfen videolarımı kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.